Onu bilmiyoruz. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Ramazan ayının 15'inde Cuma günü kuşluk vaktinde bir sayha, yani gökten gelen bir ses olur. Bu olay Ramazan'ın ilk gününün Cuma'ya denk geldiği senede olur. Evet kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın ilk gününün Cuma'ya geldiği sene. Bu sene Ramazan inşallah 24 Nisan'da başlıyor. 24 Nisan'da Cuma gününe denk geliyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın haber verdiği Ramazan, evet, acaba bu Ramazan mı sorusu bizim aklımıza geliyor. Neden? Çünkü Resulullah Ramazan'ın ilk gününün Cuma olduğu sene diyor bu olay yaşanır. Şimdi tam bu sene aynı zamanda birden ülkemizde bir daha bu olayın yaşanması bize tekrardan acaba bunlar böyle bir artçı gibi yaşanacak o büyük şiddetli sesin habercisi mi sorusunu sorduruyor. Ve Efendimiz devam ediyor. Uyuyanı uyandıran bir hidde olur. Yani bir çöküş, bir yıkılış. Aslında acayiptir biliyorsunuz bu sesin depremlerle aynı anda olması. Efendimiz Aleyhisselam da bu sesten sonra bir hidde olur diyor, bir yıkılış olur. Cuma gününün gecesinde esirler odalarından çıkar hür olurlar. Yani Ramazan'ın 15'inde gerçekleşiyor. Ve hangi Ramazan'ın? İlk günü Cuma olan Ramazan'ın kuşluk vakti, gündüz vaktinde bu olay gerçekleşiyor. Gecesinde de esirlerin hür olacağını söylüyor. Yani hapislerden insanların çıkacağını söylüyor Efendimiz. O sene, yani bu büyük şiddet sesin duyulacağı sene depremler ve nezle gibi salgınlar da çok olduğu bir senedir diyor. Bakın hadis-i şerif aynen böyle. Depremlerin ve nezle gibi salgınların da çok olduğu bir senedir. Ramazan ayı o senenin cuma gecesine denk geldiğinde sizler Ramazan'ın 15'inde cuma günü sabah namazını kıldığınızda evinize girin. Pencerelerinizi kapatın. Bedeninizi koruyun. Kulaklarınızı kapayın. Sayha, yani gökten gelen o şiddetli ses duyulmaya başlayınca hemen secdeye kapanın. Bakın Peygamber Efendimizin tavsiyeleri bunlar çok önemli. Semadaki o ses duyulur duyulmaz hemen secdeye kapanın ve şöyle deyin. Subhanel Kuddüs, Subhanel Kuddüs, Rabbunel Kuddüs. Ve kim böyle yaparsa kurtulur, kim yapmazsa helak olur diyor Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde. Evet, bunu bir daha söyleyelim. Hatta ekranda da yazalım. Subhanel Kuddüs, Subhanel Kuddüs, Rabbunel Kuddüs. Yani o ses duyulduğu anda hemen diyor Efendimiz secdeye kapanın ve alnınızı secdeden kaldırmayın. Ses gidene kadar böyle zikredin. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakın bu farklı bir hadis-i şerif, Taberani'de yer alıyor yine. Efendimiz diyor ki, Ramazan ayında bir ses olur. Farklı bir mekanda anlatıyor Efendimiz. Farklı bir hadis. Sahabeler dediler ki ya Resulallah, başında mı, sonunda mı, ortasında mı olur bu ses? Peygamber Efendimiz buyurdu ki Ramazan'ın 15'i Cuma günü olur bu ses. 70 bin kişi. Yani Efendimiz aslında bu hadis-i şerifi izah ederken şöyle de diyorlar. Hani binlerce insan gibi bir mana, çokluğunu belirtmek adına. Hani derler işte sittin sene olmaz. Onun çokluğunu belirtmek adına 70 bin kişi diyor Resulullah Efendimiz. 70 bin kişi şoka girer, bayılır. Bu sesi duymayla beraber. Yani korkudan bayılır. Birçok bakirenin bakireliği gider. Bakın hadis-i şerif. Birçok kişi kör olur. Şimdi bugün korkudan evet insanlar bu sıkıntıları yaşayabiliyorlar. Dediler ki ya Resulallah, bundan kim kurtulur? Sahabe efendilerimiz. Peygamberimiz de buyurdu ki evinde kalan, o sesi duyduğu anda secde yaparak Allah'a sığınan, onun büyüklüğünü söyleyen kurtulur. Bu sesi diyor diğer bir ses takip eder. İlk ses Cebrail'in sesi, ikinci ses ise şeytanların sesidir. Ramazan'da ses, Şevval'de kargaşa, Zilkade'de kabileler ayrışır, Zilhicce'de hacılara saldırı olur, Muharrem ayının başında belalar olur, sonunda ümmetimin Mehdi ile fereci yani kurtuluşu meydana gelir diyor. Allah Allah. Bakın sesle beraber hemen ay ay yaşanacak hadiseleri anlatıyor Peygamber Efendimiz. Ramazan'da bu ses duyuldu. Ardından Şevval ayında bir kargaşa başladı. Ramazan'dan sonraki Şevval'de. Zilkade'de kabileler ayrıştı. Kabileler ayrıştıdan kasıt artık efendim meydana gelecek iç savaşlar mı, devletlerin arasında olacak bir şey mi? Allahu alem. Sonra gelen Zilhicce ayında hacılara saldırı oldu. Muharrem ayında büyük belalar gelmeye başladı. Ardından da o belalardan sonra da efendim ne buyruluyor? Evet, Mehdi aleyhisselam ile ümmetim kurtuluşa kavuşur. Taberani hadisi şerifinde Peygamber Efendimiz buyuruyor. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Evet, aslında Peygamber Efendimiz haber vermiş olduğu bu hadisede bizlerin tedbir almamızı da istiyor. Biraz önce söylediğimiz gibi bu sesi duyduğumuz zaman muhakkak alnımızı secdeye kapamalıyız dostlar. Ve bakın Peygamber Efendimiz bir diğer hadiste bu sesin duyulmasından sonra yaşanacak olaylardan bahsediyor. İnşallah Rabbim Teala Hazretleri Mehdi Aleyhisselam ile kurtuluşa kavuşanlardan eylesin bizleri. Efendimizin buyurduğu o ümmeti Muhammed'den, yani kurtuluşa erişenlerden eylesin diyelim. Rabbim inşallah hepimizi muhafaza eylesin. Yine söylüyorum, bakınız bu sesi duyduk. Bu yakın süreçte bu sesler çok duyuldu. Peygamber Efendimiz Ramazan'ın ilk gününün Cuma günü başladığı bir Ramazan'da gelir bu ses diyor. Ramazan'ın 15'inde gelir. Unutmayalım, bu sene Ramazan Cuma günü başlıyor. Allah'ım bizleri muhafaza eylesin inşallah. Tedbirimizi alalım. Evet, o Ramazan bu Ramazan mı? Çok değil. Çok değil. 1-2-3 haftaya göreceğiz inşallah. Evet, ne yapalım?
Eğer o Ramazansa Rabbe sığınalım ve bu Ramazan'da bu ses duyulduktan sonra gelecek olan belalardan da yine ne yapalım? Rabbe sığınalım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kardeşlerimizi bilinçlendirmek adına videomuzu paylaşmayı, yaymayı unutmayın.